Yine harika bir bahar günü. Etraf günlük güneşlik. Artık bütün ağaçlar çiçeğe durmuş. Parklar yeşermiş. Çiçekleri <laughs> görüyorsunuz ama ilginçtir. Kokusuz. Bu modern zamanların en büyük hastalığı galiba. Bizim illetimiz mi diyeyim? Çiçek, görüntü olarak çiçek ama koku olarak hiçbir şey yok. Ben bunu sorguluyorum. Kokusu olmayan çiçeğe ne kadar çok çiçek demeliyiz? Sanıyorum modern insanın tanımını da bu bağlamda yapmak mümkün. <laughs> Görüntü var ama ruh yok. Çünkü koku ruhu temsil ediyor. Koku olmazsa yaşadığımız muhitte, çevrede, parkın içerisindeyim bakın, harika bir yer burası. Mükemmel bir yaşam alanı ama kokusuz bir yaşam alanı. Ve bu her yerde böyle. Yani büyük şehirlerde zaten e, kronik bir problem ama taşra şehirlerinin de artık illeti haline gelmiş. Koku yok. Parfüm kokusu da almıyorum insanlardan. Bu iyi bir durumu, hani koridor etkisi yapmayın diyoruz ya, <laughs> iyi bir durum olarak düşünebiliriz belki bunu. Yakın temasta insanlardan kokularını alacağız ama şunu istiyor e, insan. Apartmanlar da olsa yaşadığımız yerler, aralarından geçerken çiçeklerin açtığını görmek, o, o çiçeklerden kokuların yayıldığını duyumsamak güzel bir şey. Bunu hissettiğinizde kendinizi daha iyi hissediyorsunuz çünkü. Öyle olmayınca modern zamanlara hapsolmuş şanssız bireyler gibi addedilmemiz mümkün. Parkın içerisindeyiz ama koku yok. Bu bir tezat. Ama tam bizim yaşadığımız hayatların e, sanki örneklemesi, oradan bir kesit alınmış. Hayatınız nasıl diye sorarlarsa işte bunun gibi. <laughs> Hani park var mı? Var ama ne kadar e, kokulu ve ne kadar yaşanabilir e, tartışılır. Bugün benim çok fazla genel olarak markadan haz etmediğim, çünkü kokularını deniyorum, bir şeyler almak istiyorum, etkilenmek istiyorum ama çok fazla bunu başaramadığım bir markadan bahsedeceğim. Parfums de Marly, onun Athalia adlı kadınlara yönelik kokusu. İlginç bir koku.
Başlangıçta plastik bir notayla karşılaşıyorsunuz. Yani sentetiklik çok belirgin. Tozlu süsen. Ee, yeri gelmişken hemen söyleyeyim. Bu iris denilen koku bileşeni bizde süsene karşılık geliyor ama resimlerde de size bir mor yapraklı çiçek gösterilir ama asla o bizim bildiğimiz klasik süsen kokusunu almazsınız. Uzun bir süre bunu sorguladım. Ya süseni biliyorum, kokusunu çok seviyorum ama neden süsen gibi kokmuyor bu? <laughs> Meğer onun e, tohumuymuş e, bahsettikleri şey. Yani yapraklarından elde edilen bir aroma değil söz konusu olan, tohumundan farklı şekillerde bir e, süsen kökünden, kökünden e, koku bileşeni ortaya çıkartıyorlar. Ve bu da sizin dışarıdan kokladığınız o mor yapraklı süsene hiç benzemiyor. Dolayısıyla karıştırmayın, öyle bir beklenti içerisine girmeyin. İris dedikleri bizim Türkçemizde süsene karşılık gelen şey o mor yapraklı çiçek gibi kokmuyor. Burada var e, tozlu bir süsen, e, beyaz miskle harmanlanmış ki kokuyu e, nasıl tarif edebiliriz belki? Çok kısa bir şekilde pudramsı misk süsen kombinasyonu. Evet, pudramsı, tozlu diyelim buna. Misk süsen kombinasyonu bu Athalia. Gündelik kullanım için tavsiye edeceğimiz bir koku değil. Çünkü gerçekten çok farklı bir koku ve özellikle bizim toplumun koku zevkine çok uygun olmayan bir yapıda, yani ayrıksı duracak ve tepki alacak bir koku. Ya sev ya nefret et bile değil. Yani sevme ihtimaliniz de çok zor ama sizi farklı bir moda sokuyor. E, kendi sitelerinde üst notanın acı portakal ve tütsüden oluştuğunu gördüm. Acı portakalı hissediyorsunuz. Tütsü yok. Tütsü zannediyorum o tozlu havanın verilmesi amacıyla kullanılmış olabilir. E, orta notada yine bir portakal faktörü var. Bu sefer çiçek olarak karşımıza çıkıyor. Kaşmir ve süsen ama kök olarak yine e, belirtmeliyim. O mor yapraklı süsen değil, süsen kökü. Dipte de misk, vanilya ve amber var. E, kendi sitelerindeki e, nota açıklamalarına göre şöyle bir not düşmüşler.
Athalia son derece çiçeksi, odunsu ve misk koku imzasına sahiptir. Acı portakal ve tütsüden oluşan üst notalar kullanıcıyı gizemli amberle sarılmış ve beyaz miskle okşayan toz halinde iris ve narin portakal çiçeğini birleştiren bu kadınsı eau de parfümün kalbine götürür. Hassas bir zenginliğe sahip, ilgi çekici bir koku. Bu onların notu tabii ki e, olayı reklam boyutunda değerlendirecekler. Süslü cümleler. Ne kadar buna uygun tartışılır ama farklı bir koku olduğu, özellikle niş olduğu kesin. Zaten niş kokuların bu özelliğidir, <laughs> alameti farikasıdır. Böyle olursa niş olur şeklinde bir kanaat var. Yani şu kokuyu normal şartlarda ortalama bir parfüm kullanıcısı tercih etmez. Bunu çok daha farklı görünmek, o farklılığı da sizin hiç hesap edemeyeceğiniz bir şekle sokmak düşüncesiyle kullanmak isteyenler ancak kullanırlar. Nedir mesela? Çok ilginç yorumlara rastlıyorsunuz. Ee, bu koklandığında zenginlik hissi uyandıran kokuyla ilgili. Dikkat edin, unisex değil koku. iki bin on altı yılında yapılmış. Kadınlara özel. Bu da ilginç çünkü genelde niş markalar bunu e, unisex olarak pazarlayabilirler ki koklayanların erkek kokusu olarak da kullanabilirim dediklerine ben yorumlarda rastladım. Olabilir çünkü e, bu karanlık gotik bir havası var. O hava erkek kullanıcılar için de ideal olabilir, değerlendirilebilir ama kadınlara özel. Nasıl kadınlar? Bir çekicilik bu kokuda yok bakın. Yani kadınsı notalarla bezenmiş değil. E, misk, vanilya, amber olsa da kaşmiri falan konmuş ama bunların özellikle amberini, vanilyasını, kaşmirini hiç göremeyeceksiniz. Misk, beyaz misk olarak çok sentetik bir şekilde kendini gösteriyor. Evet, bir portakal gerçeği var. Acı portakal ya da portakal çiçeğiyle birlikte o sentetiklik e, devam edip gidiyor. Ama kokuyu kadınlar bağlamında çekici kılacak ne bir vanilya ne bir amber ya da kaşmire rastlamıyorsunuz. Sert bir koku, ciddi bir koku, dominant bir hava estiren koku. Bu yüzden çekici diyemiyoruz. Ya kadınsılıktan sınıfta kalıyor. Ya pek çok kadının bunu özellikle aradığını düşünerek belirtme ihtiyacı hissediyorum. Ama bunu özellikle bastırmaya çalışan, göstermek istemeyen kadınlar da var ki bu koku tam onlar için diyebilirim. Çekici değil ama lüks, Ve zengin bir koku. Zenginlik hissi veren bir koku. Çünkü kendinizi çok saygın, kendinden emin ve alabildiğine zengin hissediyorsunuz. Bu koku hissettiriyor. Umarım net olarak anlatabilmişimdir. Çünkü kokudan beklentilere göre, e, kokulara puan veriyoruz. Bir erkek olarak bu kokuyu kadınların üzerinde, e, koklamayı çok çekici bulan erkekler olduğunu gördüm. Yani kadının sıradan bir kadın olmadığını gösteriyor ve otomatikman bir çekici hale oluşturuyor. Ama bu kadınsı çekicilik değil, daha zengin, daha, e, patronaj bağlamında kendini göstermeye çalışan, e, kadın itibarıyla bir çekicilik. Vanilyanın ve amberin olmadığını söyledim. Tütsü de kesinlikle hissedilmiyor ama o tozlu hava, e, tütsü gibi hissettir-, hissettiriyor olabilir kendisini. Sentetik deri ceket ve onun üzerine süsen tozu sanki serpelenmiş gibi bir hava. Böyle de düşünülebilir. Bir deri havası var ama klasik deri değil. Bizim alıştığımız deri değil. Biraz plastiğimsi, biraz sentetiğimsi belki deri diyebiliriz. Eğer derinin olduğunu kabullenecek olursak. Kuru, tozlu ve hatta neredeyse küflü diyebileceğimiz bir koku. Hem gürültü ve hem de inanılmaz bir egzoz bıraktı motosikletli arkadaş. Büyük patron hanımefendi havası veriyor. Genelde edinilen hissiyatlardan birisi de bu. Büyük, bize ne derler? Hanım ağa derler değil mi? Evet, hanım ağa kokusu. <laughs> Böyle bir koku olsa gerek. Ee, lüks makyajın havalı ve zarif kokusu şeklinde hissiyata kapılanlar da olmuş. Şöyle düşünün. Bir malikaneye giriyorsunuz. Hani uzunca bir avlu geçişi vardır ki bizim klasik avlulara benzemez bu, yüzlerce metre geçersiniz. Daha sonra dairesel bir malikanenin önünde yol vardır. Oradan dönüp kapının önüne, e, aracınızı park edersiniz. Malikanenin hanımefendisi gelir, sizi karşılar. İşte o hanımefendinin üzerinden kokladığınız bir koku olabilir. E, P D M Athalia kokusu. E, Böyle yorumlar da yapılmış çünkü öyle bir hissiyat edinilmiş. Genç arkadaşların kullanımına kesinlikle ve kesinlikle uygun değil. Yani özellikle Türkiye standartlarında parfüm kullanıcılarının anında ellerinin tersiyle bir kenara itecekleri koku ama otuz yaşını aşmış artık olgun yaşlara doğru pupa yelken ilerleyen hanımlar için Athalia tercih edilebilir. Ama bakın burada sempatiklik yok, kadınsılık yok, sıcak ve sevimli bir hava yok. Ee, sizin belki kendi adınıza çok çok olumlu e, nitelendirdiğiniz durumları elde etmeniz söz konusu değil. Burada otoriter bir kadın, dominant bir kadın, patron, hanıma modunda bir kadın, güçlü, zengin, asil e, bir kadın imajıyla belki bir e, çekim oluşturacaksınız. Onu düşünerek değerlendirebilirsiniz ama her zaman e, söylediğim şeyi yine tekrarlamakta fayda var. Asla kör alım yapmayın. Çünkü kör alım yapılacak en son parfüm. Yani bir milyon parfüm olsa bu bir milyonuncu parfüm diyebiliriz belki. Biraz abartılı da olsa. O yüzden küçük hacimlerle muadillerinden e, test etmek suretiyle, başlamak suretiyle bunu deneyip e, kokuyla ilgili olabilir. Yani ben bunu farklı şekillerde kullanabilirim, koleksiyonuma alabilirim düşüncesi hasıl olursa e, o zaman değerlendirmeniz mümkün olacak. Ama ilginç bir koku olarak e, parfüm severlerin dikkatlerine girecek bir koku. Benim son olarak dikkatimi çeken bir şeyi de paylaşayım ve noktalayayım. Çünkü Fragrantica'da ilan edilen notalar markanın kendi sayfasında okuduğumuz, gördüğümüz notalardan farklı. Mesela Fragrantica'da üst nota portakal çiçeği şeklinde belirtilmiş. Orta nota süsen kökü, dipte de beyaz misk ve amber var. Çok sade. Portakal çiçeği, süsen kökü, beyaz misk ve amber. bir bir iki şeklinde bir dağılım var. Oysa markanın kendi sitesinde acı portakal ve tütsü şeklinde üst nota belirtilmişti. Orta notada portakal çiçeği, süsen kökü ve kaşmir var. üç adet bileşen. Altta da dipte de üç adet yine bileşen vardı. Misk, vanilya ve amber. Burada Fragrantica'da e, pek çok koku bileşeni hiç zikredilmemiş. Yani portakal çiçeği, süsen, beyaz misk ve amber doğru mudur? Hangisi daha e, yani sizi o gerçek karışımı, harmanı o bulmanız konusunda e, size yardımcı olabilir. Fragrantica'nın e, nota bileşenleri daha gerçekçi gibi geldi bana. Çünkü burada e, tütsüyü alamıyorsunuz, kaşmiri alamıyorsunuz, vanilya hiç yok, e, amber hiç yok. Gerçi amber zikredilmiş ama sanki fragrantica nokta com biraz daha sade ve gerçekçi bir e, koku bileşeni tablosu ortaya çıkartmış gibi geldi bana. P D M Parfums de Marly Athalia kokusu iki bin altı yılında kadınlar için çıkartılmış. Sıradan bir koku değil, kalburüstü çok farklı niş bir koku. Gündelik kullanıma uygun değil. Genç kızlara yönelik hiç değil. otuz yaşını geçmiş kadınlar için belki bir ihtimal düşünülebilecek, değerlendirilebilecek bir koku.